Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sadakallahu azim. Ayetin açılımı kardeşlerim, şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey Müslümanlar, ey inananlar, ey iman edenler, sizler de tanzim ve edeple ona salat edin. Sadakallahu azim. Yani bir kere kardeşlerim, salavat-ı şerif demek Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah'ın emri demektir. Bunu bileceğiz. Allah diyor ben ve meleklerim ona salat ediyoruz, sizler de edin diyor. Ve tanzim ve edep gösterin ve teslim olun. Teslimiyetle diyor. Evet, Kur'an'da Allah ve meleklerin peygamberlere salat getirdiği, müminlerin de salavat getirmesi bildiriliyor. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Resulullah övülmekte ve ona uymak emredilmektedir. Kardeşlerim. Birkaç ayet-i kerime meali şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya 107. Allah ve melekleri Nebiye salat getiriyor. İman edenler siz de salavat getirin. Ahzab suresi 56 az önce okuduğumuz. Evet, Resulümün verdiğini alın. Yasakladığından da sakının. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şeyi size tavsiye etmişse yapacaksın. Nehyetmişse ondan kaçacaksın. Evet, diyor ki o Resulüm vahiyden başkasını söylemez. Bak, ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. O Resulüm vahiyden başkasını söylemez. Necm suresi 3 ve 4 ayet. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. Allah'a ve Resulüne karşı gelen apaçık bir sapıklıktadır. Ahzab 36. Allah ve Resulüne itaat eden cennete, isyan eden cehenneme gider. Nisa 13-14. Allah'ın salat etmesi rahmet, meleklerinin salatı dua. Allah'ın rahmet salat etmesi rahmet, meleklerin salatı dua. Müminlerinki ise onun şefaatine taleptir.